Bi Haber kanalından herkese merhaba. Yunanistan'ın başkenti Atina'da resmi temaslarda bulunan Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Avrupa ile bağlantı kurmayı istediklerini söyledi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias ile yaptığı görüşmenin ardından ortak basın toplantısında konuşan Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Çinli COSCO Group Limited firmasının Pire Limanı'na yaptığı yatırımın Avrupa ile kurulan bağ için sembolik bir adım olduğunu savundu. Wang, Çin ile Avrupa arasında büyük işbirliği olanaklarının bulunduğunu ve Çin'in Avrupa ile kültürel diyaloğu geliştirmeye istekli olduğunu söyledi. Çin ve Avrupa arasındaki kültürel alışveriş 2000 yıldan fazla bir geçmişe sahiptir ve tarihimizin ağırlığı en büyük zenginliğimizdir, diyen Wang, Doğu ve Batı medeniyetlerinin temsilcileri olarak diyalog, anlayış ve karşılıklı güveni güçlendirmeleri gerektiğini söyledi. Koronavirüs salgını sonrası dönemde Çin ile ikili ilişkileri güçlendirmeyi hedeflediklerini ifade eden Dendias, Pire Limanı'na yönelik yeni yatırımları da beklediklerini kaydetti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.